Kendi topraklarından Süleyman Şah Türbesini kaçırdılar ya Kerem Bey. Akıl alacak şey değil. Bir de bunu getirdiler. Sanki bir kahramanlık yapmış gibi. Ya kendi toprağından kaçan, korkarak kaçan, bayrağını indiren bir iktidar düşünün. 24 saatte gidip Emevi Camii'nde namaz kılacaklardı değil mi? 6 milyon 300 bin, 6 milyon mu ya da 3 milyon 600 bin Suriyeli bizde şimdi. Hani tam tersi oldu.
Az önce verdiğiniz örneklerde hep bir isim akla geliyor. Çünkü dış politikada da çok zikzak çizildi. Ama mesela Emevi Camii'nde namaz meselesi, Süleyman Şah'ın taşınması meselesi, Ahmet Davutoğlu ismi gündeme geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Davutoğlu da Millet İttifakı içinde bir görüntü sergiliyor.
Evet. Evet.
En azından parlamenter sisteme geçiş konusunda sizin aranızda.
Evet. Evet.
Bu bir çelişki değil mi?
Şöyle tabi bilemem. Bu konular hiç Sayın Davutoğlu ile görüşmedik. Ama benim eleştirilerde kendime göre haklı olduğumu kabul ediyorum. Belki oturulur Sayın Davutoğlu ile görüşülür. Belki bizim bilmediğimiz başka gerekçeler var, bize söylenir. Ama dediğim gibi konuşulmadı.